Şöyle çıtır çıtır bir börek yemeyeli ne kadar oldu? İçi böyle bol malzemeli, dışı da asla ıslanmamış, nemlenmemiş, kavrulmuş adeta lezzetli mi lezzetli bir börek tarifi geliyor. Öncelikle tavaya biraz zeytinyağı alacağım. Küçücük doğradığım soğanları soteleyeceğim. Hemen biraz rengi döndükten sonra içine biraz kapya biber ve yeşil biber yine küçük küçük doğradım. Bu börekte mutlaka çok oldukça ufak doğrayın. O yüzden ben el rondosundan geçirdim. Diğer tarafta iki adet patlıcanın tamamını dış yüzeyini soyup biraz suda beklettim küçük küp küp hallerde. Bu şekilde de patlıcanın bütün o kara suyu çıkıyor ee, ve böreğin içinde bembeyaz kalıyor. Patlıcan böreği ne alaka Tuğba'cığım demeyin. Patlıcanlı börek ya da pideler ön yargıları kırar bir şekilde çok lezzetli oluyor. Küçücük bir salça ve domates suyu içine ilave ediyorum. Patlıcanları kavururken altından az az su vermeyi ihmal etmeyin. Böylece patlıcanlar tabana yapışmadan gayet yumuşak bir şekilde pişecektir. Tuz, şeker, karabiber ve kırmızı biber ilave ettim. Evet, şeker ilave etmeniz lazım. Çünkü patlıcanın gerenini kırar. Kıymalı börek yiyormuşsunuz hissiyatı veriyor açıkçası patlıcanın yerken. E, deneyenler, ilk defa deneyenler mutlaka yoruma yazsınlar. Börek sosuna geçelim. iki kaşık kadar un, yarım maden suyu biraz karıştıracağım. Zeytinyağı ile birlikte kıvam vereceğim. Şöyle bir kıvamını açtıracağım. Akışkan ve sürülebilir bir kıvamda olması lazım. iki tane yufka kullanacağım bugün. iki yufka için tarif veriyorum. iki yufkaya iki patlıcan. Her tarafına gelecek şekilde sos. Sonra kenarlarını içe doğru katlayın. En ucuna bol patlıcanlı sostan koyup başlıyoruz rulo yapmaya. üç parmak ya da dört parmak eninde. üç parmak aslında idealdir. Kesiyoruz ve tepsiye dizeceğiz. Şimdi bunun üzerine ne süreceğiz Tuğba'cığım dersiniz. İşte sihirli e, malzeme burada geliyor. Tavanın altına bir yağ inecek. Kalan sosu içine boşaltın. Başlayın o yağ ile birlikte güzel homojen bir şekilde karıştırmaya. Bunu bütün böreklerin üzerine sürün. O kadar lezzetli olacak ki şaşacaksınız. Bir de çok çıtır olacak. Yani yumurta sürdüğünüz zaman bu tadı alamazsınız. Size o kadar söyleyeyim. Üzerine ben haşhaş koydum. Karabiber yazdığına bakmayın. E, haşhaşla birlikte susam da olur. Fırında yüz seksen derecede. Niye iki yüz değil de yüz seksen? Çünkü böyle biraz kavrularak pişsin, çıtır çıtır olsun istedim. Dışından biraz böyle patlıcanlar kabarıyorlar pişerken. Piştikten sonra içine doğru onları ittirdim. Bu şekilde şahane oluyor. Ben oturup kaç tane yediğimi sayamadım. iki yufkadan yaptım, az geldi. Belki siz beş yufkadan yapmak istersiniz. Çıtır çıtır, içi çok lezzetli ve böyle alışılagelmişin dışında bir börek oldu. Bu böreği mutlaka deneyin. Bir de beni beğenin. Yeniden görüşene kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.